Künefera hoş geldin gülüm, ne haber? Sabah yediye kadar mı?
Jirox sabah yedi buçuk sekiz gibi kapattı yayını.
Get the fuck out of bed, bitch, go.
Arkada takdir uyuyor.
Get up, get up, get the got go. Time to wake up, time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get, get up.
Polis geldi.
Lütfen zorlu çıkarmayalım efendim. Lütfen ormaya binelim, gelsene.
Oğlum polis geldi. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Adımı oku. Abi adımı oku abi.
Oğlum ne adını oku lan? Adımı oku ne ya? Sene kaç amına?
Ya savcı amına.
Adamsın mı?
Evet değerli seyirciler, Türkiye'nin en çok kazandıran bilgi yarışması. Kim milyoner olmak ister, hoş geldiniz.
Olmaz ya.
Abone ol Semih kardeşim.
Seyirciler kim milyoner? Lan ben de var ya, yayıncı olmasam kesin ghost olurdum.
Gelsinler kanka.
Gelecekler varsa görecekler de var kanka diyor.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi? Vurma vurma.
Ferit. Ferit.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti.
<laughs> Bir de motorla geliyor harbiden, yol sorar gibi soruyor beni bana koyayım ya. Geliyorum oğlum, geliyorum.
Direkt yani.
Ferit abi alayım mı amına koyayım Valo V S'si? Valo ne ya? P U B G V S'sinde.
Vallahi
Ben manyak oynuyorum ha.
Ya,
Ferit Bey.
Direkt evlenirim.
Benle evlenmek zorunda.
Bayağı bir sorun yaşamışlar gibi geldi bana, benim hissiyatım bu
Çiçek aldım oğlum.
Oğlum Ferit abi var ya, Mehtap ablanın yanında bir şey diyemiyor ya vallahi billahi. Beta Ferit abi.
Geldi canım zaman.
Zamanı geldi mi ya?
Bir daha, bir daha ver s**eceğim onun anasını.
Top aramızda kalıyor kanka. Top aramızda kalıyor kanka.
Versene, versene, versene.
Kafayı yedi amına.
Versene.
Ya ananızı
Delirdi. Ne kadarım delirdi pas diye.
Yolun kenarına çıkıp oynar mısın? Kardeşim abone olursan oynarım. Abone oldu mu lan? Bizde söz vermek göt vermeye benzemez chat. Ben abonelerimi kıracak değilim. Abone beni desteklerse elimden geleni yaparım.
Falan filan bütün düzenim kaydı. Vallahi çok yoruldum. Şey çok kötü bir şey ya. Tek
Oğlum Soner abi bin iki yüz abone olmuş. Ben de lan bin, bin olayım lan bari.
başına
Ben de bir hava atayım lan bari Soner abi. <laughs>
yaşamanın problemi bu. Yani siz belki bil- bilmiyorsunuz bu problemi. Okula işe gidiyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. İşte evde anneniz, babanız, eşiniz, dostunuz, sevgiliniz. Tamam yani karınız, kocanız açıyor kapıyı. Ben tek başıma yaşadığım için yani böyle durumlarda
Yanımda olamasan da.
Sesi.
Baba bir hikaye duydum, acaba doğru mu? Bir gün sen balkonda uyuyormuşsun, horlamını duymuş. Duydukları zaman komşular polise haber vermişler. Şehre bozayı indi diye, baba doğru mu acaba? <laughs> Bunlara acı çektireceğim chat. Götten giren alt. Bak Lucian'ın göte böyle sokmadım. Sen aaa parmağım hiç. Yandan ama bak yandan böyle iki elle tuttum. Kılıç mı katana buna koyuyor. Uaa diye.
Aka helal Al beni, al beni, Aka al beni, top oldum.
Vurdum grebe patlat
Bombanın süresi varmış.
Evet, bombanın da süresi
Bombanın süresi varmış. Götümde patladı a**ına koyayım ben de.
Onunu
Yedi oldular.
Amına, amına, sen misin? Hop.
Aa! Tuğkan abi şey ne kadar havalı lan o abone şey. Bende de var da daha eklemedim. Çocuk yaptı o kadar ya. Ben de yapayım abi.
Ya.
Türkmen de öldü.
Das ist eine Schule und dabei möchte eine. Scheiße.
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 Hele bak bu orak. Bu da yarak.
İnsanlar nasıl çıkıyor kliplere, bizimkine bak amına koyayım. Yo yarrak, yo orak.
Öldü mü?
Amına koyayım s**eceğim kanka, ne oluyor ya? Abi iyi bok yedin ha. İyi bu, aferin. Vardı, beğendim kanka, helal olsun. Vallahi bu da bak yeni meme yarattık abi, abi haberin olsun yani.
Samsung.
Blackberry. Oğlum sen kimsin? Ben sahne diye bir kız bekliyordum. Benim kadın olmadığımı nereden biliyorsun? Banlıyorum seni. Seni cinsiyetçi piç. Şaka yapıyorum. Ama düşün, bunları da düşün.
Blackberry hey.
Havasını alıyorum. Osurmuyorum bu arada, onu da belirtelim. Ben poşet havası alıyorum gördüğünüz gibi. Arada bırakıyormuşum. Arada da alttan alttan birazcık bırakıyoruz aşağıya.
Nasıl nasıl yine kırk bir oldu? Ben buraya bir kere şöyle bir tek haneli bir sayı göremeyecek miyim ya? Vallahi billahi ya. Haklı mıyım Hüseyin? Hüseyin hoş geldin. A M D L bizi altı bin kişiyle hoslamış. Vallahi diyorum ya. Arkadaşlar bu arada yeni gelen abone, yeni gelen izleyiciler için beş dakika izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra aboneler devam ediyor. Haberiniz olsun.
Paralı yayına geçiyor.
Paralı yayına geçiyor. O yüzden bir on lira verin ya. on liradan da bir şey olmaz yani. Vallahi diyorum. Bir gün beni gerçek hayatta görürsünüz. on lirayı da veririm yani şimdi. Şu an abone olun. Amına koyayım. Bay yani oradan gelenler bile bay bay yazıyor. Ben anlamıyorum ki bu bu chatte bir olay var, bir şey var bu chatte ya. E gidin Pqueen olun ama tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Alnos gömleği giymiş adam bu arada. Aynısı bak var bende de.
Seviyorsunuz ama sizin bu jenerasyon, bu yaş grubu falan. Yani.
Özgür ikinci ayı bir kanat vermemiz
Ya güzel güzel abone geliyor bak, bazıları ciddi aldı. Helal. Helal olsun size.
yok mu? Yalnız nasıl?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Gözükmüyor da daha sonra göstereceğim o kasları. Yok mu? Ha? Yok mu? Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak triceps. Ama bir gün çıkartacağım, vuracağım masaya, o gün her şey değişecek. Ee...
Arabayı güzel kullan. İlk yardım kiti bastım. Güzel. Çek, çek birden sağa çek. Toros var, Toros var sağda. Dur indim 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 indim. İndim, bana gel, bana gel. Şunu basıp almam lazım.
Kanka alırsana.
Çarpma çarpma. Allah aşkına.
Adam vurdu ya. Adam vurdu kanka. Adam vurdu.
Selamünaleyküm de. Hoş geldiniz de.
Eray! Eray!
Vurma vurma oğlum. Amına koydum çocuğu. Ay bu çocuğu ya. Adamı ne biçim
Ya bu P U B G'ye ne oluyor amına?
vuruyorsun da? Adamı niye öldürdün de?
S**eyim ben motorla gidiyoruz işte.
Adamı ne biçim vurdun sen adamı da amına koyacağım şimdi çakra yedi. Amına koyayım ya. Yeter artık amına koyayım.
Mafik'le olmaz ya, bu Mafik'le olmaz.
Aa, aynen kanka. Çok prosunuz kanka.
Bu Mafik'le olmaz. Bu çocuğun.
Okey kanka, aynen.
Götünü parmakla hadi.
Aynen kanka.
Adamı nasıl kırıyor amına kodum cüce alisi ya.
Çok iyisin kanka.
Lan oğlum tamam kavga etme. Bak bir şey diyeceğim. Bizim sorunumuzu bak. İki dakikada adamı sattın hali.
Abi. Siktir git lan. Amına oynuyorsunuz.
Çiko iyiydin kanka. Altı kilim var amına koyayım.
Siktir git, girme lan bir daha oyuna.
Ne oldu abi?
Çiko iyiydin kanka.
Abi adamdan pas istiyorum. Dur bir dakika, fake veriyorum.
Abi oğlum kavga etme.
Ali iyi oynuyorsun ama. Ali çok iyi oynuyor. Çok iyi tutuyor.
Ya timing'e bak, yürüyeceğim tuttu. Vay ana.
Ağlama be.
Gerçekten şanssızım ya. Çölde kutup ayısı çıksa da beni şuracık artık ya. Gerçekten Mayıs'tayız biz şu an. Burada da olur. Burada da deve misin beni artık. Ne yapayım ya?
A'da düşman görüldü.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.
Dur kardeşim geçme.
Beni dinler misin?
Abi ben ya ya
Size bu Jace'in cosplay'ini yapmam yok mu peki, aynı böyle giyinip saçları maviye boyatayım diyeceğim de saç yok ki boyatacağım.
Aga.
Oğlum üzmeyin lan
Ağzına koymuş ultiyi.
Ben gitmemeleri taraftarıyım.
Oo bak karşı takıma doğru bağırdı. Güzel güzel işte bunları istiyoruz ya. Lan Game'in olayı budur. Laf atacaksın. Ne oldu lan? Falan diye böyle dikeleyeceksin böyle karşıya.
Aa burada aslan olacaktı ya. Vallahi diyorum bak.
Oha!
O ne ya?
Lan o kadar kaşar kaç para biliyor musun sen?
Kaşar değil oğlum o. Ya.
Lan? Kaşar derken? Ha.
Ay canım çekti ha, ne gider öyle biliyor musun?
Baba, ya?
öyle var Oğlum, ben var ya yıllardır Ege sen nasıl ağzıma sürmedim kanka onu. Onu var ya alacağım böyle <clears throat> alacağım böyle ekmek, sabah gideceğim beşte tamam mı? Hiç uyumayayım, bilgisayar başından gideceğim, fırın burada zaten tamam, alacağım sıcak çıkmış ekmeği araya kay...
Adam kaç yıldır spor yapıyor harbi, bu adam da canı çeker yani, bir ıy yazıyoruz da chat.
Kaymağı bir basacağım, kaymak var ya eriyecek su olacak, Nutella'yı bir koyacaksın oraya tam ekmeği. Aa!
Salya silahını.
Özlemişim de biraz. Pardon.
Ee, uzaydan mı bağlandın e, diyor. E, görüntü ışık mışık bilmem ne. E, seni banlıyorum ama artık. Amına ko- <laughs> Bir dakika durun. Ee, bir saniye arkadaşlar. Ee, şu hıyarı bir banlayayım senin. Aliş bin dokuz yüz yedi. Siktir git lan. Bağırttırma beni burada bak.
Bir tane daha bilgisayar hızlandırma videosu gelecek.
Maşallah ama harbiden iyi be.
Sigara bu arada sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Siz
Aynen öyle. Helal. Eray bir kökle bakalım.
Ula onlar nargile içiyor ha.
Köklüyor ki Mehmet.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Kendimden korktum amına koyayım, ne oluyor ya?
Lan yok bu la oğlum bu tuvalette la klozeti çekti.
Lan bu
Yok Mehmet amca bak bak odamdayım şu an.
Kemal bu, bu var ya.
Mikrofon patladı. Ananı sikeyim, mikrofon patladı.
Yo yo bu.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my
Oğlum bunu ben de yapayım lan böyle. Bunu aldım Pqueen ablama. Bunu aldım. Bu pasta yayınını ben de yapayım ya.
sugar daddy. He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. He love me, he put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care. Looking back on the boys that I dated, all the popular boys overrated. Give me
Ulan ya Ayrel Dura dört lira göndermiş. Bakalım. Ee, Mert şu videoya bir baksana kankam be.
At.
Ulan Mert.